Büyük poğaça verin ona. Büyük poğaça verin ona.
Nerede küçük kedisin?
Ama o diğer tarafında. Heh.
Yapış.
Yedir. Kedi diğer tarafında Ravza bak diğer pis pis yap.
Hangi taraf?
Oo, <laughs> yedi.
Yedi nasıl yedi? Ay, nasıl yedi?
Ver bir tane daha ver.
<laughs> Çok mu?
Yap pis pis pis.
Düşürdün.
Ay alıyorsun.
Al al. <laughs> Al ağzından, ağzından al. <laughs>
<laughs> Nasıl da aldı?
Al bunu da yedir, bunu da yedir, bunu da yedir.
Ay çok tatlı kedi.
Ama ağzına ver onu.
Ama elini bırakma yere. Bak diğer tarafta, diğer tarafta, diğer tarafta kedi.
Abi sen azıcık geri çek onu abi. Abi sen azıcık geri çek kedi.
Al, sen ayarla onu.
Heh.
Ha, ver ha, ver. Ver.
Ver.
Nasıl yedi?
Aferin sana.
Al bunu da, bunu da.
Al, al gene ver Ravza, al gene ver.
Bunu da yedir.
Al gülüm ver.
Nerede?
Ver onu, ver ver o yer ver. Uzat uzat
O ver onu ver.
Kedi?
uzat uzat. Uzat yiyecek, uzat uzat.
Ver onu.
Nerede o kedi?
O önünde.
Nerede o kedi?
Önünde önünde.
Kaçtı.
Orada orada sen uzat uzat, kaçma kaçma.
Yok yok önünde, uzat uzat. Biraz yukarı kaldır elini. Ha, ha orada.
Olmuyor bence. Ay yedi.
Yok.
Ya kafa alın oradan, yemedi. Mustafa alın oradan.
Al al bunu da ver.
Al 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 al.
Al al bunu yedir.
Al al tut al. Heh, tamam ver onu.
Ağzına ver ağzına.
Yedir onu ağzına.
Al. Al kedi yedi.
Yok yemedi, bekle.
Ha, yiyecek.
Ay yedi.
Aa yedi.
Elma duydu. Abi karnı şişmesin.
Al.
Tamam şişmez, al yedi.
Tamam şişmesin.
Ver bir daha yesin. Onu yedim daha şişmez zaten. Onu da ver.
Beni görünce dayanamadı.
Son ver.
Dur bir dur.
Az onu bir yesin, onu bir yesin.
Ağzına ver ağzına ha.
Onu bir yesin, onu bir yesin.
Ver diğer tarafta Mustafa ver.
Al. Al. Al.
Dur dur diğerini yesin dur.
Dur bekle, yesin elindekini.
Abisi.
Dur bekle, o ağzındakini yesin.
Mustafa, Ravza açık gerçeksin.
Ay. Gel. Yerim yerse.
Ver ver.
Yiyecek yiyecek, uzat sen uzat.
Ha yiyecek ha.
Al.
Ver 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 ver.
Al. Ver yesin.
Ver ver.
Elini ağzına ver onun ağzına.
Ağzına ver.
Nerede ağzı?
Ağzı orada kulağı.
Yedi.
Yedi. Evet onu da yedi. Al bunu da ver.
<laughs> Tamam biz.
Dur dur.
Yok abi hayır.
Ver yesin, acıkmış.
Al bunu da yedir.
Nasıl yedi?
Bekle bir bekle bekle yesin. Heh, ver ağzına ver. Ver ağzına. Heh.
Ya.
Ver. Kafası o.
Nerede ağzı?
Aşağı kafada.
Nerede ağzı?
O da bir yerde.
Oy gitti.
Aa bak burada. Bak orada.
Nasıl ağzı? Nerede ağzı? Elime alıp sevebilir miyim?
Orada ya.
Ya sevebilirsin.
Sev sev kafasını sev. Uzat elini, uzat elini kafasını sev.
Kafasını sev kafasını. Uzat kafasını.
Bunu alsanıza.
Ver onu.
Ver onu önüne yesin, ver sen.
Sen git sev.
Sev ver.
Sev onu. Heh, biraz yukarı, biraz yukarı, yukarı.
Biraz yukarı. Aa bak burada kafası.
Heh, heh, sev onu.
Oy.
Hı. Ciciğim de ciciğim.
Yiyeyim. Ama bana da geliyor.
Gelsin.
Yok yok sen bir şey yapmazsan sen sev sev.
Yok yok o hiçbir şey yapmıyor.
Oy oy oy.
Sev sen.
Çeksene beni.
Sev sev kızım sev. Çekiyoruz çekiyoruz.
Çekiyor çekiyor sen sev.
Çek de sen YouTube yapacağız.
Hadi hadi.
Oy. Seni eve götürelim mi?
Hadi de.
Gitti.
Yok orada.
Tamam hadi. Al sen yedir o gelsin.
Uçuyor.
Yedir o gelsin.
Hey.
Ver ağzını.
Kedicik yedi.
Kedi. Ama ağzını öğreteyim misin?
Gel göstereyim sana ben.
Dedi.
Kedi bıktı senden.
Ne?
Kedi bıktı senden. <laughs> Hadi al yedir yedir. Al ye, al. Kedicik al.
Dur bir dur, o önündekini yesin.
Bekle ağzındakini yesin o.
Bir dinleyeyim onu.
Dinle.
Ben gidersek bir şey gelsin.
Heh, yedir. Gel al yedir bunu da.
Gene nereye gidiyor?
Yedir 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 yedir. Yemiyor da.
Çok mu?
Çok yemiş.
Nasıl?
Yememiş yememiş, bak o yiyecek onu, ver.
Ver onu yesin bakalım.
Ver yesin. Ağzı Mustafa yardım et.
Yiyecek misin?
Al bakalım.
Al.
Sen çok mu acıktın?
Gidelim ayol.
Ye hadi.
Yedi. Yemedi ki.
İlacı içtim ya az uyuyor.
Yemedi.
Yemedin mi?
Yemedi.
Tamam bir daha dene. Kafasını sev. Ver o elindekini bana, kafasını sev.
Doymuştu dayı.
Ver. Heh, kafasını sev hadi. Sen sev sev.
Doymuştu, doymuştu.
Sana da sevdiğim mi?
Yok sen sev, ben sevmek istemiyorum.
Yiyin kedi.
Kediyle konuş sen konuş. Ne yapıyorsun? Nasılsın de.
Doydun mu de, doydun mu?
Yiyor.
Doydun mu de.
Yiyor.
Yok gitmiyor orada.
Doydun mu de. Ver biraz daha poğaçasını ver, yedirsin.
Al yedir.
Ağzını
Bak onun karnında boşluk varmış.
Ver. Ben ağzını göstereyim sana.
basma.
Yiyecek şimdi, ver.
Değil mi?
Yemedi.
Ver ver yer.
Sev sev kediyi sev, kediyi sev.
Tamam biraz bırak, önüne bırak yer. Sen biraz sev onu kafası.
Annem bırakayım.
Ha bırak önüne.
Ha, bırak oraya. O sev onu. Ha, bırak oraya.
Sen sev onu.
Bırak şimdi. Sen sev kediyi sev. Ha. Sev ciciğim de ciciğim.
Biraz yaklaştırayım.
Yaklaş, kafası bu tarafta. Bak yaklaştırma sen ye.
Pisi pisim de pisi pisim.
Sen eve götürelim mi onu?
Sor gelmek istiyor mu?
Gelmek istiyor musun?
Sor.
Evet.
Sen benim kedim olur musun de.
Sen benim kedim olur musun?
Ne diyor?
Evet.
Olayım.
O zaman
Sev sev. Kafasını sev kızım. Kafasını sev.
abi bu kediyi evimize götürelim mi?
Hı. Vallahi anneyle babaya sor.
Anne!
Efendim canım.
Kediyi götürelim mi?
Al kucağına al Ravza.
Götürelim.
Kucağına al kediyi. Al kucağına.
Kucağına al, kucağına al götürelim.
İki elinden kucağına al.
Al kucağına götürelim.
İki elinden kucağına al.
Ha sarıl ha. Çek
Hı.
Al.
çek. Çek çek
Al onu.
Al kuzum al kucağına al.
çek çek çek.
Sen alır mısın?
Gel.
Çok ağırmış.
Sen al sen.
Al al sen alırsın. Al al.
Çok ağırmış.
Sen alırsın.
Lan ağır değil ağır değil. Çek.
Ağır değil al.
Küçücük mü?
Küçücük küçücük al.
Ha, küçük.
Al al.
Bu ne?
Kuyruğu.
Kuyruğu kuyruğu.
O kuyruğu.
Oraya elleme, oraya elleme.
Ha, sen şimdi
Hadi tut al.
Kucağın.
kafasını sev.
Gelmiyor.
Hayır tut onu getir.
Gelir gelir.
Gelme kucağıma.
Gel de gel de.
Gelir gelir.
Pis, pis, gel de.
Bak sen onu sevsin diye uğraşıyor bak. Ha. Canım de canım.
Sev onu sev. Ha.
Abi sen alır mısın kucağına?
He. Ben alamam, sen alman lazım.
Baba sen alır mısın?
Ha?
Alır mısın?
Ama o seni sevmiş. Seni istiyor.
Dönüyor mu?
Hı, çek çek al çek çek getir çek getir çek.
Ha, çek kendine çek.
Çek ayağını çek çek çek. İki elinden iki elinden ya.
Kedicik. Bu kedi mi?
Gel buraya de.
He, Tom o Tom.
Kedi kedi.
<laughs>
Tom o Tom. Hani senin çizgi filmde Tom'un var ya o işte. He.
Ama bununla yanır mısınız?
Ver.
Heh, iki elinden şimdi al onu kucağına.
Ay.
Çek ha. Çek. Kafasından değil.
Alınmıyor.
Alırsın alırsın. İki elinle al.
Tosun gibi.
Tosun gibi.
Aha, ama küçücük.
Bu var ya.
Gelmiyor. Eykan dayımın kedilerinden bile daha güzel.
Vallahi.
Değil mi?
Evet. Ay ay. Abi.
Al kucağına al gülüm, al kucağına al.
Burası neyse?
Kucağına al desin. Kulağa.
Öyle koyalım arabaya da.
Sokma kulağına elini.
Koyalım arabaya.
<laughs>
Kanka ışığı açtı.
Uçma kedi. Hep şuraya.
Sen oradan ışık tut, sen oradan ışık tut.
Elimle ışık tutayım mı? Hoppa.
Hadi sen al kucağına.
Alamam ki.
Alırsın.
Alamadım. Çok güçlüyüm.
Bağırma gel.
Al kucağına hadi.
Ayı var mı?
Yok yok al kucağına.
Kucakını al, kucakını al Ravza.
Sev onu bak seni bekliyor.
Aynı kardeşim gibi.
Hı.
Evet. Hadi sen kucağına al onu şimdi.
Öyle mi? Öyle değil mi?
Ama sen onu kucağına alamadın.
Öyle öyle.
Öyle mi?
Sen onu kucağına alamadın ama.
Ama öyle değil mi?
Yok yok, sev onu sev. Yemek yedi.
Gitmesin tut. Tut tut gitmesin.
Hep.
<laughs> Tut öyle tut gitmesin.
Baba.
Kucağına al kucağına.
Alamıyorum ki.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Çok mu?
Ama
Sen kediyle konuş.
nasılsın?
Kalktı.
Kalksın kalksın, bir şey olmaz. Gel kediciğim de.
Hadi ye. Ay ne yesi? Al.
Al iki elini kucağına al iki elini. Sarıl sarıl ona sarıl böyle sarıl sarıl. Diğer eline sarıl.
Yat üstüne yat, yat üstüne yat, yat yat.
Heh.
<laughs> Yatmıyor.
Yat yat.
Onun kafanı onun üstüne koysana.
Ay.
Hadi.
Hayır.
Tamam tut kendine çek. İki elinle iki elinle.
Ya baba gelmiyor.
Gelmiyor mu yavrum?
Evet.
Gelir gelir sen bir tut sağlam tut.
Tut da koysun ama.
Aa,
Ay kalkıyor.
Kalkmaz kalkmaz.
Tamam tamam bir şey yok.
Dedesi var.
Abi tutsana.
Gel.
<laughs> Nasıl alabildin?
O maşallah. Aha, aha.
Nasıl alabildin sen onu?
Ha, ha tut.
Aha sen.
Tut şimdi tut.
Ay.
Kaçma sen tut ha.
Ay.
Heh.
Hı?
Gelmedi.
Geldi geldi bak yanında.
Ay gidiyor.
Gitmiyor gitmiyor sağ.
Gidiyor.
Sen gidiyorsun o gitmiyor.
Gidiyorum.
Bırak telefonu bırak.
Işık tutacağım.
Ha?
Işıktan mı korkuyor?
Sen sev onu sev.
Evet hadi.
Sen sev onu sev. Yanına yat. Bak oraya yattı gel yanıma yat diyor. Sen de onun yanına yat yat yat.
Ay
Yatma yatma.
Yat yat yanına yat yat.
kedi kedi kedi.
Aha uyudu.
Uyusun.
Ha uyuyor bak yanına sev uyuyor.
Uyuttun mu kediyi?
Evet. Uyuttum.
Hadi.
Ha, şey söyle, Ahmet Kaya'nın şarkısını söyle kediye.
Penceresiz kaldım
Bağır ama.
Bağır da söyle.
Uyuyor ama.
Ha sen söyle.
Sen söyle de uyusun söyle.
Masal anlat ona uyusun. Mama sesli, ben duymuyorum. O duymaz ki.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman. Ne masalını anlatayım?
Pamuk Prenses'ten Yedi
Hangisini istiyorsan.
Baba, baba.
Cüceler. Hı.
Eve götürsek. Oluyor.
<laughs> Uyuyor uyuyor. Sen onu uyut.
Uyuyor.
Masal anlat uyusun.
Karnını sev. Karnına bak. Ne güzel uyudu bak. Ha.
Biz kaynı mı?
O kafası.
Yok kafası.
Kafasını seviyor.
Sev yavrum.
Masal anlatmadın ama kediye.
Bir varmış, bir yokmuş.
Biraz sesli anlat, duymuyor.
Eve götürelim mi baba?
He?
Evet.
Eve mi götürelim?
Evet.
Tamam.
Artık bir kedimiz olsun ya. Sen onu taşı.
Sen varsın ya bizim kedimiz.
Ne? Ya ama ben kedi değilim.
Sen varsın ya bizim kedimiz.
Ben küçüğüm.
Tamam.
Hadi sev onu, sev.
Bir tane yavrum olmasını istiyorum.
Sen de onun yanına yatsana. Bak oraya yatmış. Sarıl ona uyu.
Bir öpücük gönder kediye.
Böyle bak.
Kedinin adı ne olsun?
Ne olsun?
Ne olsun?
Dayı.
Minnoş.
Minna.
Tamam.
Ay.
Lan.
Korkma, bir şey yapmaz, korkma.
Isırdı.
<laughs>
Yok, ısırmadı
Yok yavrum, ısırmaz.
Sevdi sevdi.
ısırmadı. Sevdi o seni.